Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. MGF Derneği'nde yine bir çay sohbetindeyiz. Yücel abi var.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Tanıyorsunuz. Fikret abi var. Bugünkü soruya hazırlık yaptık. Kanala yine bir soru gelmişti. Onun içinden Yücel abi birkaç tane seçelim dedik. Bir tanesi şu konu. Diyor ki arkadaş, uzun soluklu oyun kuşu nasıl olması lazımdır?
Evet.
Yani bir sürü şey var ya, mesela 3 gün oynadı, 5 gün oynamadı, 10 gün oynadı, 1 ay oynamadı.
Ya cevaplarız onda yani.
Hani uzun soluklu oyun kuşu nasıl olması lazım? Nasıl başlaması lazım oyuna? Onunla ilgili hani sen de söylersin, Fikret abi de.
Gördüğümüzü, bildiğimizi, yaşadığımızı söyleriz yani.
Fatih abi isterse o da söyler. Aynen. Nasıl özelliklerde olması lazım abi sence?
Şimdi uzun oynayan kuşu mu soruyorsun?
Uzun soluklu, yani sürekli oynayan.
Ya sürekli oynayan kuş, yani sürekli ilerisi olan kuş zor kuş.
Evet, ilerisi olan zor kuş.
Sökümü de zor olur.
Aynen.
Anladın mı? Hemen 10 günde 15 günde aşağı düşmez. Anladın mı?
Evet.
Yukarıdan alır.
Evet abi.
Taklasını maklasını boğar. Bu yavrulukla başlar.
Evet.
Ekeliğinde de devam ettirir ama tabii onun tüy aşaması falan var. Hatalar yapabilir. Dirseklerine dokunabilir incede.
Şeyden o dirsek konusunda şeyde hemfikir miyiz abi? Tam tüyü patlıyor ya.
Ya ben de şimdi oldu aynısı.
Ha, o tüyden
2-3 gün dinlendirdim. Yeni çıkan filizler var ya, oradan sivilce gibi açmış.
oradan patlattırıyor.
2-3 gün dinlendirdim.
Aynen.
Şimdi kapattı.
Aynen.
Ondan sonra işte böyle başlar kuş. Tüyünü müyünü müsaade edeceksin. Kanadını kuyruğunu dizecek iyice.
Evet.
Havada attırırsan hata yaptırırsın. Yani gezmeye verir.
Evet.
Sık gelmez.
Evet.
Ondan sonra zamanı geldiği zaman aşağıya da düşer. Ekelinde, yavrunda, yumurtada daha iyi olur. Yani yavrulukta yaptığı çılgınlığı ekelinde yapmaz. Daha ekelinde daha derli toplu yapar.
Peki abi bu yavrulukta başladığı zaman biraz bol taklalı sıka
Var işte bir örneği bendekinden bahsediyorum.
hı hı.
10, 12, 13, 14 tane 10 metrede, 15 metrede 10-15 metrede yani 10 tane 12 tane vuruyor ama vurduğu zaman sıçrayışlarından belli yani mesafe yapacağı belli. Daha genç kuş.
Tüy onu rahatsız ediyor herhalde şu an.
Tüy tabii onu rahatsız ediyor. Bir de vıcık vıcık tüy de yani.
Hı. Hı.
Şimdi dinlendirmeye alacağım onları, kıyamıyorum şimdi. Bir de bunların bir huyu var, dışarıda gezdiremiyoruz. Dışarıda gezmiyor. Hani dışarı çıkarım bir taş toprak falan yesin diyorum. İmkanı yok. Bir iki adım atıyor, kanadını kaldırdım gitti. Ondan sonra bekle. Yani
Ama şöyle bir şey var. Mesela uzun soluklu kuş olacağını çıkacağını bol taklalarından anlıyorsun ya.
la kardeşim zaten yürürken tırnaklarıyla yeri tutunuyor kuş.
Tamam, sen işte o gerginlikten anlıyorsun ya mesela kuşun.
Evet.
Çok keyifli kuş olacağı için de onu rahat bırakarak da böyle bir rayında tutuyorsun değil mi? Diyorsun ki bu kesin böyle bir kuş çıkacak.
Tabii tabii.
Bunu biraz nazlı davranayım.
Tabii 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 belli ya, yıllarımızı verdik. Biliyorum tabii onu, şimdi gözlemiyorum. Bir saniye onu gözümden ayırmıyorum.
Ayırmıyor değil mi?
Bir de bizim bu Yeni Sahra'nın komplesini geziyor. Yani bütün bu Yeni Sahra'nın coğrafyasını geziyor. Ondan sonra tekrar gidiyor gezmeye.
Vallahi abi uzun soluklu kuş için bence senin tarifin çok doğru. Bir de şöyle bir şey var.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim bak.
Tabii.
Eğer direkt başlar başlamaz taklalarını böyle açarak çok süratli, çok uzun gitselerdi ileride sıkıntı yapacaklarını tahmin ediyorum.
Hmm,
Bunların öyle bir şey yok yani, lüksleri yok. Bunlar alttan başlıyorlar. 10 metre, 15 metre, 8-10 takla, bazen 12 takla. Alttan alttan da vuruyorlar, üstünün üstünde boğuyorlar. Yürüyor gidiyor. Gün geçtikçe üzerine koyuyor.
tamam. Şimdi bu uzun soluklu olan bir soy olduğunu mu söylüyorsun?
Evet.
Senin tespitin neden? Onun anasını biliyorsun, dayısını biliyorsun ve
Vallahi vallahi 25 sene oldu getirttirdim. Duruyor yani. Bunlar bazı kuşlarla da kırdım.
aynı soy aynı soy. Onların içinden de böyle iyi uzun soluklu çıkacak yavruyu ayıkabiliyorsun değil mi?
Kan topluyor.
Niye? Neden görebiliyorsun? Çünkü yıllardır aynı şeyi uçur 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 değil mi? Tecrübe edinmiş oluyorsun artık.
Evet evet. Bir de şey yapıyor. Bunlar mesela 4 tane var şu anda hazırladım. Dördü de aynı ırk. Hepsi de namussuzlar kuyruk, ayaklarını kuyruğun üstüne koyuyorlar. O biraz sıkıntı veriyor işte.
O ama şöyle bir şey var abi, herhalde kendi kendine de bırakabiliyorlarmış onu.
Nasıl yani?
Hiçbir şey yapmadan. Ayağını bir tanesini takıyorsa. Ama ikisini birden beline atıyorsa ha bir tane.
Yok, bir tanesini takıyor. O da o gelip ilk tabanı vurduğu zaman biraz bocalıyor. Ondan sonra çıkarttı çıkarttı çıkartamadı. O şekilde. Hatta beraber indirdik değil mi? Yine indi aşağı, biz elimizden açtık. Yani öyle dolaşıyor. O biraz sıkıntı veriyor.
Anladım.
Onun haricinde bir şey yok.
Uzun soluklu kuş bol taklalı başlayacak diyorsun. Biraz nazlı olacak.
Tabii canım, nazlı olacak. Böyle çok metrajlı olmayacak. Boğa boğa yapacak.
Evet.
Mesela şimdi il ya da ilçe, il ismi vermek istemiyorum. Yani alttan başlayacak yavaş yavaş. Her gün üzerine koyacak. Her gün gezecek, dolaşacak. Özellikle gezecek yani.
Evet.
Gezecek, dinlendire dinlendire oynayacak. Uzun vadeli kuş öyle olur. Ama öyle 15 günde, bir ayda, 2 ayda onu yakalayamazsın.
Aynen.
Çok meraklı, bize de yakın arkadaşlar varsa bir hafta 15 gün gelsinler, her gün uçurayım.
Gelip gözüyle görebilir.
Her gün o gördüğü oyunu görür. Yani her gün güzelleştiğinde görür burada.
Anladım. O uzun soluklu olacağı kuşu
Anladın mı? İnişleri de 10 takla, 12 takla, 7 takla, 8 takladan aşağı inişi bir kere 30-35 saniye sürüyor.
maşallah abi. Evet Fikret abi. Senin için uzun soluklu oyun kuşu nasıl olması lazım?
Yani
Yani şimdi
Yani nasıl başlaması lazım, yavruyken nasıl olması lazım, fiziken nasıl olur, ne çıkabilir? Onunla ilgili
ya iyi kuş, iyi oyun kuşunda hata olmaması lazım ya. Yani hatasız bir kuş, iyi bir oyun kuşuysa ona seyislik yapmana bile gerek yok yani. Bence bana göre yani.
neden?
İyi bir kuşa seyislik yapma yani. Kuş iyi,
Ha, akıllı kuş, sistemli kuş olursa tabii senin dediğin
iyi bir kuşa seyislik yapma kardeşim.
siz.
Seyislik, seyis hem kuştur hem de oynayan kendi kuştur yani. Anladın mı abi?
Evet abi.
Yani nasıl seyislik yaparsın? Kuş serte düşer, sağa sola düşmesin diye pırıltı mırıltı gösterirsin.
Evet.
Anladın mı? Kuşu hani kaybetmemek için kendi ekseninde, çatının ekseninde çevirirsin.
Evet.
Yoksa iyi bir kuşa seyislik yapmana gerek yok abi.
Bu senin söylediğine şöyle katılıyorum Fikret abi. Sen sistemli kuşusun. Şimdi sistemli başlayan yavru da uzun soluklu olması için
Şimdi bazı kuşun dibine indikçe altından aldığın yavru 1, 2, 3. ağızdan sonrası bozuyor, oynamıyor yani.
ha sen üçüncü ağza da baktın.
Oynamıyor yani. Misal diyorum yani.
Anladım.
Oynamıyor ama bazı kuş var köküne kadar giriyorsun, kuş oynuyor. Ya aldığın yavruları birbirinin hani çaprazlama vuruyorsun yine oynuyor. Yani tutuyor yani.
Evet.
Bu soyla alakalı abi.
Evet. Yok, kesinlikle katılıyorum. Soyla alakalı tabii ama buradaki konu şu.
Yani
Herkesin çok iyi bir soy kuşu olsa da altından çok iyi kuş düşecek diye bir garantisi var mı?
şimdi eğer kuş her gün üstüne yani her gün üstüne koyuyorsa o kuş iyidir.
Heh, onu diyorum yani yavruluğunda nasıl başlaması lazım?
Yani. Aynen. Yavrunun da bence bana göre yani tek tek koymalı yani. Hani bir kere böyle şatafatlı oynamayacak yani.
Şey
Anladın mı? Pat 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 vurup gitmeyecek.
tek takla başlasın diyorsun.
Yani 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metre. Yani iki günde birer metre, ikişer metre üstüne koyacak yani.
Kademeli oyuna başlasın diyorsun.
Aynen, aynen.
Anladım.
Sistemle oynayacak yavru.
Sistem.
Şimdi yavrunun oynamayan kuş ekeliğinde oynamaz Kıpçak kardeşim.
Oynamaz, doğru mu diyorsun?
Oynamaz.
Doğru.
Hayatta oynamaz. Yavruyken oynayacak yani.
Kasları da gelişmemiş olur.
Yani çünkü neden? Onunla alakalı değil abi. Şimdi yavru, oynamayan yavru ekeliğinde oynamaz yani. Gezmeyen yavru ekeliğinde gezmez.
E peki kuşu taklaya çevirtip direkt kanadı kesenlere ne diyorsun?
Ya bence bana göre şimdi şu, eğer kuş önden göğüsten almışsa
Bir saniye bir şey söyleyeceğim abi. Fatih abi, şu soruya ne diyorsun? Yavru kuşa direkt taklayı çevirttiriyorlar ya. Taklayı çevirdikten sonra kanadını kesiyorlar. Fikret abi de diyor ki kuşun diyor yavruluğunda oynaması lazım ki ekelinde de bir karar.
Aynen yavrulu oynaması lazım.
Aslında öyle yapmak gerekiyor değil mi normalde? Kuşu
şimdi güzel kardeşim, yavruyu uçurma. Uçurmadın diyelim. Yavru tüye girdi.
Tamam. Tamam.
Kanadını mı kesmek istiyorsun? Kes.
Evet.
O kuşu biliyorsan, ne yapacağını biliyorsan o kuş yine oynar kardeşim.
Evet.
Bir yaşında da oynar o kuş.
Yavruyken de oynar, bir yaşında da oynar yani.
Evet. Soyu bildiği için.
Ya bildiğin için şimdi kuş ilk teleğini dizer. İkinci teleğini dizdikten sonra o ekedir yani. Anladın mı abi? İkinci telekten sonra ekedir o yani.
Yavru görmeden mi?
Ya bak bak. Yavru teleğini dizer.
Tamam.
Ondan sonra ikinci kanat teleğine girer. Onu dizdikten sonra o kuş ekedir yani. Anladın mı abi?
O ara yavru görmüyor, yumurta görmüyor.
Anladın mı abi? Yok, yavru yumurta görmesi abi bak.
Sen iki kere mi kanat değiştiriyorsun?
Tabii tabii. İkinci telekten sonra o kuş ekedir yani.
Anladım.
Yani o kuş iyi ise o kuşu sıkıştırmana, uçurmana, kovalamana gerek yok abi. Bak Yücel abi ne diyor? Ben diyor yavruları açtığım zaman diyor yavru yerinde durmuyor. Niye? Bu onun içinde olan bir
Yücel abi kuşunu
Ya bir
hırs
aşkla bakıyor.
dakika bana dönder.
yani.
Ben yavru demedim bak, yavru
Aşkla, aşkla.
Yok yok.
demedim. Şimdi bunların kendi şey ırkını söylüyorum. Bunlar yerde yürürken tırnaklarıyla yeri tutuyorlar.
Durmuyor yani aynen.
Bu yavruda da var, anada babada da var.
Gergin kuşlar.
Abi durmuyorlar ya. Dışarı çıkart mesela sökük hazır kuşu.
Evet abi.
Kalkıyor kardeşim, durduramıyorsun ya. Kendiliğinden kalkıyor yani. Bu yavru değil.
Evet. Çok güzel bir ırk ama bu kuşların sendeki olanların hepsinin uzun soluklu olacağına inanıyor musun?
Hazırlamış.
Hepsinin.
Evet.
Hepsinin.
Evet.
O zaman soy %100 tutmuş olması lazım.
Evet.
Ya bir de şu.
Varsa iddia eden vereyim bir tane yavru uçursun.
Ya da öyle bir soy için bir 20 yıl mı harcaması lazım? Yani ne diyorsun takribi?
Ya kardeşim ben bunları işte altından kırmızı çıkıyor. Şekeri çıkıyor, sarı çıkıyor. Başka kuş soktum, Arap çıkıyor, çakmaklı çıkıyor altından.
En sonunda o çıkan uzun soluklularla mı devam etme kararı aldın?
Onlardan devam ediyorum. İyi onlara yakın tarzı
Onların yani onları da eledin. İçinde elendi elendi öyle geldi.
Ya ne elemesi, kimseye vermedik, etmedik ya. Allah Allah.
Hmm.
Kaybettiysek öyle geçmiştir. Ben kimseye kuş da vermedim, sat.
Tam tuttu kan yani sizin.
O zamandan beri tutuyorum. Ara ara onlara yakın güzel kuş olursa alıyorum parayla ya da eşten dosttan getirip arasına sokup yavrularını deniyorum. Tutanı ayırıyorum, anladın mı?
Peki arkadaşlar için uzun soluklu kuşu tespiti yaparken neye baksınlar abi?
Tutmayanı da. Kardeşim uzun soluklu kuşu ellerinde tutmaları için ya da beslemeleri için bir yerden almaları için çok takip etmeleri lazım.
Takip etmeleri lazım.
Aldanırlar yani.
Aynen.
Biz de gittik aldık, aldandık yani.
Aynen.
Gittik 3-5 sefer kuşu seyrettim. Bana getirdim kuşu. İyi kuşa vurduk, tutmadı yavruları yani.
Birkaç göbek oynatmış olması lazım değil mi? Kuşun.
Ya ilk yavrularda belli eder ne olduğunu ya.
Herhalde öyle. Yo, ikinci yavru da olur.
Uçuşundan ya takip edeceğim. Kuyruğunu açıyor mu açmıyor mu, havadaki hal ve hareketi nedir?
Ha. İki yavruya da bakarak karar verebilir.
Yani yarasa gibi mi uçuyor, normal düz mü uçuyor?
Aynen.
Ben hızlı uçan kuşu sevmiyorum mesela. Ördek gibi böyle hızlı uçan kuş sevmiyorum.
Evet. Anladım.
Ağır uçacak, ağır ağır gelecek yani.
Anladım. Abi teşekkür ederiz. Fikret abi sana da teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim.
Arkadaşlar MGF Derneği'nde çay sohbetleri devam edecek.
Bana bak. Yücel abideki kör sabunu var ya.
Allah'a emanet olun.
Mutlu'dan gelme.